Selamlar minnoşlarım, hoş geldiniz. Eterlerin son dersindeyiz. İkinci dersimiz. Zaten ilk dersimiz de çok uzun sürmemişti. Ancak ders çok uzatmak istemediğimden ve e, I U P A C adlandırmamız çok önemli olduğu için ikinci derste anlatmayı daha uygun gördüm. Zaten çok çerez niyetinde bir ders olacak. Kolayca bitecek. Hani özel ve yaygın aynı şeyde. Özelle sistematiği aynı anda anlatıp kafanızı karıştırmak istemediğim için. Çünkü eterlerin adlandırmasını öğrenciler genelde unutuyor. Umuyorum ki bu şekilde unutmayacaksınız. O zaman hazırsan haydi gel sistematik adlandırmasını seninle beraber yapalım. Şimdi burada bir arkadaşlar alkoksi grubu dediğimiz bir grup var. Bakın yakınlaştırdım. Şimdi normalde bizim eter dediğimiz şey R O R'du. Yani e, radikallerin, iki tane radikalin bir oksijene bağlanmasıyla oluşuyordu. Ben de burada bir tane oksijenle bir tane radikalin birbirine bağlanması durumunda alkoksi grubu diyorum. Peki ben kime alkoksi seçeceğim? Şimdi simetrik eter ya da asimetrik eter diye ikiye ayırmıştım. Simetrik eterlerde kim seçtiğinin çok bir önemi yok açıkçası. Mesela atıyorum sağlı sollu hemen alt örneğime geliyorum. İki taraflı da metil bağlamışım. Metille oksijeni bağladığım zaman alkoksi oluşacak. Metil bağladıysam oksijenle birleşiyorsa metoksi diyeceğim. Atıyorum bak buraya gel hemen. Bir tane etille oksijeni bağladıysam etoksi, bir tane propille oksijeni bağladıysam propoksi şeklinde adlandıracağım. E, genel anlamda da bu hani simetrikler değil de asimetriklerde sıkıntı yaşarız. O zaman hiç kafamı karıştırmıyorum. Önce simetrik için konuşuyorum. Sağlı sollu aynı aşko. Birini oksijenle birleştirdim. Alkoksi yaptım. Alkoksiyi dal gibi kabul ediyorum. Sonrasında geriye kalan karbonu da zincir olarak yazıyorum. Zaten ikisi de aynı karbon sayısına eşit. Yani geldim bak burası dal gibi kabul ettim. Burayı da zincir aldım. Bir tane karbonsa metanla, iki karbonluysa etanla, üç karbonluysa propanla, hani yapmadığımız bir şey değil, yabancı da değiliz. Bu şekilde adlandırmamızı gerçekleştirdik. O yüzden geldim ilk simetrik örneğimdeyim bak. Şimdi ben gelmişim. Buraya bir tane oksijenle bağladığım için metoksi demişim. Bak burayı bitirdim. Yani o bitti artık. Yazdım. Sıkıntı yok. Sonra kalan şey tek karbonlu bir yapı olduğu için ben tek karbonlu alkanlı adlandırmamı bitirdim. Eğer yaygın adlandırma yapsaydım oksijene iki tane metil bağlanmıştı. Dimetil eter şeklinde gidecektim. Ama şu an onu yapmadım çünkü I U P A C adlandırması yapıyorum. Eterle bitirseydim özel adlandırma. Şu an ben bakın bu şekilde metan, etan, propan gibi yapıyla bitiriyorsam da sistematik adlandırma deyip kenara çekiliyorum bebişlerim. Bizim için önemli noktamız burasıdır dedim. Aşağıya geldim. Burada etili oksijenle bağladığım için etoksi. Bakın ben burayı ne yapmış oldum? Bitirdim. Bak yazdım. Sonra geldim iki karbonlu bir alkanımız kaldı zincirde. O zaman bu adamı etanla bitirmem gerekiyor mantığında ilerledim. Nasılız? Bence mükemmeliz. Hiçbir sıkıntı yok. Anladığımızı düşünüyorum. Hatta gel içimden geldi aşko. <laughs> Bir tane de farklı yapalım. Siyahı göremiyorum desem.
Ekranda yokmuş çünkü. Bak geldim. Burada C üç H yedi, C üç H yedi simetrik olacağım ya. Hani değişen bir şey yok. Simetrik olduğu için neyi aldığın çok umurumda değil şahsen. Canım burayı istedi. O zaman propanla birleştiğim için alkoksi yapacağım ya. Propoksi. üç karbonlu bir alkanla bitireceğimiz için propan şeklinde adlanmamı yaptım ve geçtim. Bak mis gibi olduk. Hiçbir sıkıntımız yok. Sağa geldim. Şimdi asimetriklerde durum değişiyor. Ben hatırlarsam sol üstte şöyle yazdım. Dal gibi kabul et alkoksiyi. Ben çok iyi biliyorum ki dallar küçük karbonlu olur. Zincir daha uzun olur. Hep bunu öğrendik yani <laughs> bunca zaman. O zaman ben bakıyorum, zincire baktım. Yapıya daha doğrusu. Ee, burada bir karbonlu yapı, burada iki karbonlu yapı gördüm. Mantık olarak da diyorum ki o zaman bir karbonlu yapımız benim dalım olacak. E, o zaman ben küçük olanı dal yaptım. Dal dediğimiz şey aslında alkoksi grubumuzdur. O zaman metille oksijeni birleştirdiysem metoksi, sıkıntı yok. Zincirimiz uzun olarak bitecek diye anlattık hep. E, sağda kalan yapı da bizim için bitecek olan e, alkan yazımı da bit, konuşamadım. <laughs> Alkan yazılışı olacak. Yani o zaman iki karbonlu varsa etanla bitirdim geçtim. Allah bereket versin. Hazır mıyız? Gel. Aşağıdayım. Gördüm. Solda iki karbon var. Sağda üç karbon var. Dal olarak nereye alırım? Mantık olarak küçük olarak karbon alırım. Yani alkoksi grubu olarak. O zaman ben burayı alkoksi seçtiysem burayı da mantık olarak zincir olarak seçeceğim dedim. Biliyorsun ki dalı önce zinciri sonra yazıyorum her zaman. O zaman etille oksijeni birleştirdiğim için bu adam etoksi. Zincirimiz üç karbonlu olduğu için propanla biter dedim. Yani soldaki karbon sağda üç karbon, yapımız toplamda beş karbonlu. Bence hiç sıkıntı yok. Eğer etil propil eterle bitirseydim de saydım <laughs> A'ya döndü E. Bitirseydim de ne yapmış olacaktık aslında? Orada özel adlandırma yapmış olacaktık. Bizim için kriter önemli. Şimdi geldim diğer örneğime. Bakıyorum çok belirgin bir şekilde rengimi değiştireyim kafamız karışmasın. Adam sana ne vermiş bebişim? Burada bir karbonlu yapı. Burada ise sağda üç karbonlu yapı. Bak bunda hiç sıkıntı yok. Yani çok belirgin olaraktan burası ne olacak mantık olarak? Alkoksi grubu olacak. O zaman bu tarafta zincir olacak. E ben zinciri çizmeyi çok iyi biliyorum. Biraz öncekiler düz yapılardı. Hani direkt yazdım. O zaman mantık olarak da ben şöyle bir zincir çizersem, e burasında dal olduğunu söylersem, alttan gelsem de üstten gelsem de dalımın ikinci karbonda olduğunu söylüyorum. Hani üstte zaten her türlü belirtmemize gereken bir şey yoktu. O zaman ikinci karbonlu dalımı gördüğüm için de ikiye alkoksim olan metoksiyi bağlamışım. Zincirim üç karbonlu olduğu için nedir bu adam? Propan mantığında ilerleyeceğiz diyoruz. Bence mükemmel oldu.
Güzel. Haydi geldim son örneğimdeyim. Geliyorum, zincirimi çizdim. Bak burası zincir gibi. En uzun yer burası. Doğru mudur? Zincir dışında kalan oksijenli kısım bizim için alkoksi grubumuzdur. O zaman geldim. Bu birinci karbon, bu ikinci, bu üçüncü, bu dördüncü ise birinci karbonu dalımı gördüm. Bir de neyimiz var? Etoksimiz var. Sıkıntı yok. Dört tane karbon olduğu için bu adımda neyle bitirdim yavrularım? Bütanı. Nasılız? Bence iyiyiz. Değil mi? Her zaman mükemmeliz. Ee, dediğim gibi özele göre zaten çok zor bir yapısı yok. Sadece alkoksi yapısını unutmazsak, nereden gelecektik, ne yapacaktık, alkoksinin dal olduğunu unutmazsak bence olay hallolur gibi geliyor. Değil mi? Yazarak çalışıyoruz, tekrar ediyoruz. Sıkıntı yaşayacağımız bir nokta asla değil. Daha zor şeyler atlattık bence. Sıkıntı değil. Evet, şimdi geldik eterleri bitirmeye yaklaştık. Şimdi eterlerin arkadaşlar özelliklerini anlatmışız. E, eterler bir kere R O R yapısından bahsettik en basitinden. Ben baktığım üzere oksijenin çevresinde ortaklanmamış elektron çiftim var. E adam zaten polar yapıda, sıkıntı yok. Renksiz, işte kendine özgü kokum var demişiz. Polar olduğumuzu zaten söyledik. E, hidrojen bağı içermiyoruz. Zaten radikale bağlanıyoruz direkt. Alkollere göre kaynama noktalarının düşük olduğunu söyledik. Çünkü alkollerde hidrojen bağı vardı. Bu bizim için önemli bir noktaydı. Yoğunlukları suyun yoğunluğundan küçük. Bu arada bir şey, aa hep söylerdim ya. Niye söylemedim konunun başında bilmiyorum. Eter eter dediğim şey arkadaşlar aslında şu Türk filmlerinde hep şey diyorum, öğrenciler çok sevmiyorum. Güzel kızları bayıltıyorlar falan diyorum ya. Pamuğa döküp bayılttıkları şey aslında eterdir arkadaşlar. Yani buradan da ne çıkarım yapabilirim aslında biliyor musun? Bak şöyle gel. Şu dietil eter, Lokman ruhu dediğimiz yaygın ismiyle şu. Bizim işte bu bayıltıcı etkiye sahip e, pamuğa döküp bayılttıkları şey yapı bu, eter. Eterle bayıltıyor. Ben de şöyle düşünmenizi istiyorum. Mantıklı bir şey koklayıp bayılıyorsam bu adam çok uçucu. Uçucuysa mantık olarak kaynama noktası düşük. Niye düşük alkole göre? Çünkü e, hidrojen bağı yok. Bak bu mantıkla düşünün. Kaynama noktası düştü, buharlaşması kolaylaştı. Mesela şöyle düşünelim. Su mu daha çabuk uçuyor, alkol mü? Su daha çabuk, daha az uçuyor. Alkol daha çabuk uçuyor. Çünkü alkolün kaynama noktası yetmiş sekiz, suyun kaynama noktası yüz, işte e, suda daha çok hidrojen bağı var. İşte o yüzden kaynama noktası daha yüksek. Hep bu mantıkla aslında hep mantıksal ilerliyoruz. E, bunu da söyleyelim. Aslında konunun en başında söylerdim ama gitmiş kafamda. En azından geldi şu an. E, kendi moleküller arasında bakın hidrojen bağı oluşturuyorum ama su molekülleri arasında hidrojen bağı oluşuyor. Ne demek istiyorsun hocam dersen de. Bakın su böyle bir şey. En küçük eterim de arkadaşlar C H üç O C H üç diye yazacağım.
Gelemedim. Buradaki arkadaşlar mesela hidrojenle buradaki oksijen atak yapacak. O zaman hidrojen bağımız ne yapabilir? Oluşabilir mantığında ilerliyoruz. Bizim için e, önemli bir kriter. Ama kendi moleküllerinde böyle bir şey yok. Lütfen dikkat edelim. Bu önemlidir. Hani ya ben eterin tepkimesinin olmadığını söyledim. Niye? Çünkü kimyasal tepkimelere karşı ilgisiz. Bu da nereden geliyor aslında biliyor musunuz? Eter arkadaşlar şuradaki oksijen karbon bağını kopartmak çok zor. Zor olduğu için de reaksiyon vermeye meyilli değillerdir. Bu yüzden eterlerin herhangi bir reaksiyonu görmüyoruz. Yanıyor. Yanarız. Zaten organik molekül yandığı zaman karbondioksit su çıkarır. Bunda hiçbir sıkıntımız yok. E, bunu ele alabilirim. Ayrıyetten e, organik maddeler için iyi bir çözücüdür diyebilirim. Açıkta bırakmamalıyız zaten. E, o yüzden önemli. Yine dietil eter yani lokman ruhunu zaten biraz önce anlattım ve anestezik olarak kullanılıyor. Yan etkilerinden dolayı da kullanımı açıkçası arkadaşlar çok da tercih edilmiyor diyoruz. Bunlar bizim eterlerimizin genel özellikleri. Şimdi eterin tepkimesi yok zaten aşkı. Asaldır dedik. Asallık reaksiyona karşı ilgisiz olduğunu söylemekte. Ve son olarak da izomerlik diyeceğiz. Aslında biraz geçen ders giriş yapmıştım. Bu derste ne yapacağız? Bitireceğiz. Bakalım neler söyleyeceğiz. Aslında anlatmıştım ufak tefek. Alkolün de formülü C N H iki N artı iki O. İşte eterin de formülü buydu. Birbirinin fonksiyonel grup izomerleriydi ve ana hattıyla gelin oluşturalım. Şimdi alkolü alkol yapan şey rohumuzdu. Eteri eter yapan şey rorumuzdu. Doğru mudur? Radikal dışında kalan alan bizim için fonksiyonel grubu verirdi. İzomerlik dediğimiz şey kapalı formülleri aynı ancak dizilişi farklıdır. Yani karbon ve hidrojen sayısının aynı olup diziliş farkından kaynaklanacak. Diziliş farkında kimi göreceğim? Bir tarafta O H bağlanırken bir tarafta O'yu göreceğim. Yani burada sıkıntımız yok diye düşünüyorum. Sonra ben biraz önce de yazmışım aslında geçen ders ama tekrar olacak. Yeniden başlayacağım demiştim. En küçük üyemden hani ezber yapmadan gitmek istedim. Bu adam C H üç O H geldi. Sağa geldim. En küçük eter üyemde arkadaşlar C H üç, C H üç olduğunu gördüm. Burada bir karbon var, dört hidrojen var, bir oksijen varken kapalı formülün bu şekilde geldiğini gördüm zaten. Sıkıntı yok. Ama sağa geçtim. C iki H altı O geldi. Aman Allah'ım diyorum. Tamam. Bunun en küçük üyesiyle bunun en küçük üyesinin birbirinin izomeri olamadığını gördüm. Çünkü karbon ve hidrojen sayıları eşit değil dedim. Bak eşit değil. Bu yüzden de bizim fonksiyonel grup izomerliği yaratabilmek adına arkadaşlar eterimizin en küçük üyesi iki karbonlu olduğu için de alkolü de iki karbonlu üyemiz olan C iki H beş O H yani etil alkolü yazdığımız andan itibaren yapabiliriz diyoruz. Bakın bu buna eş olacak. O zaman şöyle bir not düşebiliriz. iki karbonludan itibaren birbirinin fonksiyonel grup izomeridir diyoruz. Okey.
Şimdi bu benim arkadaşlar fonksiyonel grup izomerliğinden bahsettik. Bir şey daha söylemek istiyorum. Bir de e, konum izomerliğinden bahsedebiliriz. Mesela eterlerde. Mesela biraz önce aslında adlandırdığımız noktadan olaya girmek istiyorum. Mesela burada metilimiz var, tamam mı? Adam şöyle bir zincir çizdi. dört karbon. Aslında biraz önce de anlattığım adlandırma noktası. Tamam mı? Böyle yazdım. Konum izomerliğine de bu arada yabancı değiliz. Nereden biliyoruz? Daha önce zaten alkanda alkende anlattım. Mesela şöyle geldim. Tamam mı? Bak böyle bir yapıdan bahsediyor. Yazdım. Şimdi ben yukarıya adlandırmak istesem I U P A K'a göre derim ki aa, burası bir zincir. Doğru mudur? Bu birinci, bu ikinci, üçüncü, dördüncü. Ya da aşağıya geldim. Zinciri şöyle çizdim. Doğru mudur? Burası bir dal olduğu için de aşağıdan daha yakın olacağına karar verdim. üç, dört dedim. Tamam mı? Yukarıya adlandırdım. Bu arada hep aynı renk gitmeyelim. Pembiş yazalım. Yukarıya adlandırırken dedim ki birinci konumda dalımız var. Bir de metoksi, alkoksi olduğu için. Zincirimiz dört karbonlu olduğu için bütanla adlandırdım dedim. Cepte. Tamam, sıkıntı yok. Daha sonrasına geldim ikinci karbonumuza bakıyorum. Bu sefer dalımız ikinci karbonumuza alt zincirde. O zaman ikide metoksim var dedim. Tamam mı? Zincir yine dört karbonlu olduğu için bütanla bitirdim. Yani bak ne yapmış oldum? Dalın biri birde, dalın diğeri ikide. E o zaman bunlar birbirinin neyidir? Kapalı formülü aynı, diziliş farklı olduğu için birbirisi arasında eterler konum izomerisi olabilir diye anlattım mesela. Mantık anlaştı mı minnoşlarım? Bence güzel oldu. Fonksiyonelliği de anlattım. Ee, ondan sonra konum izomerliğini de anlattım. Yani eterleri tokatladık. Bir sonraki dersimizde karbonil bileşiklerine geçeceğiz. Bakın şöyle güzel bir sayfamız var. E, aldehit, keton, karboksilik asit ve ester. E, son ana başlığımız, yani öyle <laughs> söyleyebilirim. Çünkü onları anlattıktan sonra organik bitiyor bu arada. Tahmini kaç ders gelir? Bilmiyorum, dört ders diye düşünüyorum. dört derste bitireceğiz soru çözümleri haricinde. Ee, bilmiyorum, bakalım. Diyorum ya, psikolojime bağlı olarak gidiyoruz. Şey anlamında, psikolojik derken şaka yapıyorum tabii ama keyfimize göre gidiyoruz aşklar. Yani öyle kasma, etme, sıkıştırma gibi bir şey söz konusu zaten değil. Ee, o yüzden de ilk kısmı, ilk partımızı birbiriyle ilk fonksiyonel bileşik, e, fonksiyonel grup izomerisi olabilecek ilk kısmımızı atlattık. Son iki partımız kaldı. Aldehit, keton, karboksilik asit ve ester bizim için önemlidir. Ee, orada biraz daha fazla tepkime göreceğiz. Biraz daha olaylar e, karmaşıklaşacak ama çok da zor, zekamızı zorlayacak bir düzey olduğunu düşünmüyorum. Ee, o zaman bir sonraki dersimizde, yani karbonil bileşiklerinden, aldehit ve ketonlarda görüşmek üzere. Öpüyorum, kolay gelsin.